Peril geldi demiş. Niçin geldi? Ben de yayından çıktı. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bir canlı yayında da beraberiz. Evet, son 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 dakika haberler. Edirne Elçili'de büyük yağmur geliyor arkadaşlar. Beklenen yağmur başladı. Ve karşıya gidip sizlere şuradan canlı yayınımı devam edeyim arkadaşlar. Hava oldukça kapattı ve herkesin istediği zaten e, kuşlar uçuşuyorlar havada. Aa, telefon da ıslandı. Dur, öteden yapacağız, yapamayacağız buradan. Beklenen yağmur çok kuvvetli geldi. İyi ki geldi, iyi ki var. Kedi de çamdan izliyor arkadaşlar. Evet. Öyle bir yağmur geldi ki arkadaşlar, bir bakar mısınız? Karamel çamdan gözlüyor bizi. Kız Karamel. Ne? Bak bak bak. Evet, canlı yayına herkes katılabilir arkadaşlar. Kediler bile yağmurdan korkup içeri saklandı. Bakar mısınız? Karamel, hadi gel ıslan. Bu yağmur çok beklenilen bir yağmurdu arkadaşlar. Bu sıra ekinler kuruyordu. Gübre de atılmıştı ekinlere ve yağan bu yağmur gerçekten herkesin yüzünü yine güldürecek arkadaşlar. Evet, bayram yağmuru abla motor yapar mısın Beril demiş. Evet, yağmur gelmiş arkadaşlar. Hepimize çok iyi oldu. Allah razı olsun. Rabbim Mevlam herkese verir ve canlı yayınımı başlattım arkadaşlar ama şarjım tabii ki az, biraz e, çekim yapacağım. Sonra telefonu şarja koyacağım arkadaşlar. Bu yağmur anını da sizinle paylaşmak istedim. Ee, Kara Kedi selamın selam arkadaşlar demiş. Kara Kedi gelmiş, hoş gelmiş. Selam abla demiş Kara Kedi. Teşekkür ederim. Moderatördün sen de zaten. Çok teşekkür ediyorum ki yayınıma böyle iyi anlayışlı kişileri moderatör yaparak ve Yoz, Yozmen abla demiş. Efendim selamun aleyküm demiş. Evet, buradan yağmur yağmaya başladı şu an. Adeta full merhaba abla demiş. Abla ne güzel yağmur. Elif selam demiş. Aleyküm selam. Evet, son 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 dakika haberler. Edirne Elçili'de büyük yağmur başladı arkadaşlar. Her an ceyranlar kesebilir. Her an e, <clears throat> daha çok <clears throat> pardon daha çevirebilir. <coughs> Bu arada arkadaşlar şarjım da yok. Şarjım on dörde düştü. Abla bahçe güzel ablam demiş. Teşekkür ederim. Abone olun demiş Beril. Evet, like attırıp like atmayı unutturmayın, beğeni atmayı arkadaşlar. Abone olmayı birbirinize hatırlatın ve haydi canlı yayın devam ediyor sizler için. İçeri girip şimdi şarja koyacağım arkadaşlar. Abone olun demiş. O yağmur nasıl başladı bakın. <coughs> Edirne Elçili'de beklenen yağmur geldi. Allah'ıma bin kere şükürler olsun. Ablamsın benim, like attım demiş. Like atın demiş. Oh oh oh, güzel yağmur. Beklenen bu güzel yağmur geldi sonunda.
Hemen oluklar akmaya başladı. Bakar mısınız çeşme gibi. Evet, keşke tavukları kapasaydım arkadaşlar. Abla ellerine suyunu dokunur musun? Bir elimden dokunayım, kurulayım, dur telefonu uzağa alayım, sıçrıyor onu. Evet, bakar mısınız şu yağan yağmura? Bak. Ah. Ne kadar çok yağdı. Edirne Elçili istenen yağmur geldi, Allah'a şükürler olsun. Bakın çeşme çeşme sular akıyor arkadaşlar. Abla elle abla güzel ablam teşekkürler. Burcu Yağız demiş. Full selam demiş. Aleyküm selam. Bu elimi yıkadım. Şimdi öteki elimi yıkayayım. Evet, bu beklenilen yağmurdu arkadaşlar. Birkaç gündür çok sıcaktı. Ama bakın gelen yağmur ne yaptı? Herkesin ekinlerini bol bol suluyoruz arkadaşlar. Evet. Çekeceğim burada, videoda çekemiyorum. Canlı yayında olduğum için sizin için sadece ellerimi gösterebiliyorum. Bakın ne kadar yağmur yağdı. Evet, elimi kurulayayım. Abla benim sayemde ellerini yıkadın. <laughs> Aynen doğru söylüyorsun. Abla beni moderatör yap, yapmamışsın. Elifçim seni de yarın yapacağım güzel kuzum benim. Murat asla Ela demiş. Ela ile seni yarın yapacağım, tamam söz. Ben bundan kalmıyorum. Hep canlı yayın devam ettiriyorum ama şimşek çakarken içeri kaçacağım, onu da söyleyeyim size. Çünkü şarjım da çok az. Evet arkadaşlar, Elif tamam ablacığım, tamam canım benim ya, kıyamam. Tabii ki yapacağım. Abla mod olan ben olurum. Teşekkür ederim, sen oldun, seni bugün de yaptık. Devam ediyorsun ama dünkü yayında edemediniz arkadaşlar. O yüzden videom biraz şey aldı, silmek zorunda kaldım. Ona göre gözünüzü dört açın. Roblox Murat demiş. Kalp yapar mısın tek? Nasıl kalp yapayım ablacığım? Elimde kamera var. Yağmura dokunayım sizin için. Yağmur olsun mu? Dua okuyun. Oh, hava parladı galiba, şimşek çakacak arkadaşlar. Oo, borunun burası da delindi, görüyor musunuz? Bakın Fevzi Akgül merhaba. Fevzi Akgül merhaba. E, elçili et yapan var mı? Kit yapan var mı demiş Ela Roblox. Arkadaşlar şu anda yağmura yakalandık. Zaten bekliyorduk ama bu kadar beklemiyorduk. Abla telefonu şarjı koy ve bizi konuş konuşalım. Dur ben bu elçiliği merak edenlere yağmura tutayım arkadaşlar. Gene koyarım. Evet, buradayım demiş Feril. Feril burada zaten. Evet, oradan da oluk oluk akıyor arkadaşlar. Çamaşırları güvene aldık en azından. Babaannenin çamaşırlarını.
Bunun bir türküsü vardı biliyorsunuz mu? Yağ yağ yağmur, terla, tarlada çamur, teknede hamur. Ver Allah'ım ver bizlere yağmur. Bu bizim çocukluk şarkımız arkadaşlar. Bunu annem bize çok e, söylüyordu. Azerbaycan'a abla güzel yağmur, buraya da yağmur, ya Azerbaycan'a da. Gönderiyorum size yağmuru elimde olsa ama durun, yağmurun kokusu geldi mi size? Bundan konuşurken e, şey duyuldu mu? Şimşek çeker değil mi? Evet, şimşek attı ama nerelere attı bilmiyoruz arkadaşlar gerçekten. He? Evet, bu gece cereyanlar kesebilir. O tehlike var arkadaşlar ama şimşek aşırı derece. Galiba şeyleri attı bizim Meriç boyu taraflarına doğru. Evet, canlı yayın yine devam edecek. Devam ediyorum arkadaşlar. Bir daha şimşek çakacak galiba. Yine gök parıldadı. Şöyle e, şeyden çekiyorum. Tabii ki e, canlı yayın yapmam da tehlikeli ama yani çok fena şimşek çaktı. Allah her şeyi beterinden korusun ya Rabbim. Sessiz durdu, sessiz durdu ama Edirne tarafından geldi arkadaşlar. Son dakika haberler Edirne Elçiliği'den. Elçiliği merak edenler böyle işte. Sadece şimşek çakarken herkes Allah'ım sana sığındım diyor arkadaşlar ama başka yerlerde oysa ki her zaman ağzımızda e, öbür türlü de olması gerekiyor. Namazımızda, niyazımızda, tabii ki her şeyimizde. Bakın çok fena e, şimşek kesinlikle attı ama nereye? Uva tarafına galiba. Yunanistan tarafına, bizim buralara düştüğü kesin. Biraz sonra öğreniriz nerelere düştüğünü arkadaşlar. Hem ben telefonumu şarja koyuyorum. Sizler devam edin. Ben yine e, son dakika olarak yine yayın yapacağım arkadaşlar. Geç de olsa bir bakalım nereye zarar vermiş. Şu anda elektriklerde bir sıkıntı yok. Ben içeri girip şimdi telefonu şarja koyuyorum. Gerçi şarja koymak, koymak bile tehlikeli e, bu havalarda ama bir kere deneyeyim ve babaannenin yanına geçelim bakalım. Babaannenin kulakları da her şeyi duyuyor bu arada. Ama ha yine atacak galiba. Arkadaşlar ben e, canlı yayını kapatsam mı kapatmasam mı diye diyorum ama bir daha gök gürlüyor. Bakın bir daha geliyor arkadaşlar.
Kediler de korkudan buralara sığındı. Bakar mısınız? Buraya sığındı. Evet, Karamel zaten yavrularını bıraktı, kendini dışarı attı hemen. O da küçük kedilerim. Yine yağmaya devam ediyor ama ara ara atıyor arkadaşlar. Evet, Edirne'nin Elçili Köyü'ne beklenen yağmur geldi. Hayırlısından Allah bol bereketler versin. Ee, yağmurdan nimetini alanlara Allah'ım her zaman bereketini verir. Zaten bugün için söylemişti yağmur bekleniliyor diye. Beklenen sonunda gelmiş. Evet, içeri ben telefonu canlı yayını bırakıyorum arkadaşlar. Çay pardon. Canlı yayın devam edecek ama ben çekmeyeceğim. Ara ara girip sizlere kediler bekliyor bu arada. Bir de miniklerim var burada arkadaşlar. Karamelin yavruları. Bunları ayrı koruyoruz arkadaşlar. Bakar mısınız? Buncaklar daha çok küçük ve diğer erkek kedilerden e, kolluyorum daha doğrusu. Bakar mısınız tatlılıklarına? Kızlar yayını kapatıyorum kara kedi. Yayını kapatayım arkadaşlar, şarj edeyim, sonra tekrar duruma göre bakarız. Çünkü çok büyük bir yağmur geldi bizlere arkadaşlar. Kapatalım mı, kapatayım mı, ne diyorsunuz? Çünkü şimşek çek, şimşek çakıyor arkadaşlar. Sonra canlı yayınımı tekrar ben de izleyeceğim bakalım bu şimşek de aynı sen de orada şey yaptı mı? Ama kalbin güzel, şeyin temiz oldu mu Rabbim Mevlam her şeyin e, güzelini verir arkadaşlar. Ama diğer köydeki evladımız için annesine babasına Allah sabırlıklar ihsan eylesin ya Rabbim. E, bayram günü vefat eden bir çocuğumuz var. İsmini bilmiyorum ama sadece duydum on dokuz yaşında olduğunu. Allah ona yardım eylesin. Annesine babasına sabırlıklar versin. İşte olacak bu arkadaşlar. Ben şimdi babaannenin yanına gidiyorum ve yayın burada devam ediyor. E, Kara kedi sen yayını devam ettirecek misin? E, şey yapayım mı? Kapatayım mı? Tavukları kapayacağım. Saat kaç Çınar, bakar mısın? Tamam, babaannenin ilaç saati geldi. Ay pardon.